Esrarsız gecelerden kumarsız sabahlara uyanmak nedir sen bilir miydin? O torba elinde, hap varken cebinde, ben çektim bin kere, çeker miydin? Torbacı bir anlık sarar diyorum, sardı kafayı kırar diyorum, kilitlenip tribe girer.
Sen giderken canım vurdun ya beni, ben dönersem seni öldüreceğim.
Esrarsız gecelerden kumarsız sabahlara uyanmak nedir sen bilir miydin? O torba elinde, hap varken cebinde, ben çektim bin kere, çeker miydin? Torbacı bir anlık sarar diyorum, sardı kafayı kırar diyorum, kilitlenip tribe girer.
Sen giderken canım vurdun ya beni, ben dönersem seni öldüreceğim.
Esrarsız gecelerden kumarsız sabahlara uyanmak nedir sen bilir miydin? O torba elinde, hap varken cebinde, ben çektim bin kere, çeker miydin? Torbacı bir anlık sarar.